Ülkemize sahip çıkmak zorundayız. Çünkü ülke elden gitti gerçekten. Çiçeğimle geliyorum ki insanlara biraz olsun belki motive edebilir miyim, ümit verebilir miyim diye hem kendi mahallemde, ilçemde, Ümraniye'de arkadaşlara, herkese ümit verebilir miyim diye düşünüyorum. Çoluğa, çocuğa, gençlere üzülüyorum gençleri görünce bir çay alamamalarına, bir kafeye oturup da. Yani hep birlikte kurtulmak zorundayız. Kurtuluş yok tek başına.
Biz buraya adalet için geldik. Adaleti mutlaka getirmek zorundayız. Böyle kayyumlarla yaşamayız biz. Bunları unutsunlar da artık. Biz direneceğiz. Kazanacağız. Mücadelede devam edeceğiz. Ekrem de çıkacak, hepsi çıkacak. Böyle bir şey yok.
Halk toplandı burada. Bu hakkımızı almaya geldik. Hak verilmez alınır. Ülkemize, vatanımıza sahip çıkmaya geldik.
Adı Mustafa.
Bütün başkanlarımızın arkasındayız. Sonuna kadar destekliyoruz. Hak, hukuk diyoruz. Yılmıyoruz. Buradayız. Ne yaparlarsa yapsınlar. Başkanlarımız susuzdur.
Emriyle kazanacağız. Başkan da çıkacak cezaevinden. Onu bekliyorum. Sağ ol. Sağ ol Akkaya.